Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz klasik okul. Klasik iktisat olarak da geçer. Şimdi ekrandaki fotoğraflara baktığınızda belki şaşırabilirsiniz bunların ne işi var. Bu gördüğünüz beş adam bu klasik okulun en ünlü kişileri. Birincisi Adam Smith. Zaten iktisadın babası diye söylerler ama tam bir gereksiz bir adam. Diğeri David Ricardo. Gördüğünüz gibi. Ben bunların arasında en çok sevdiğim tip bu. Bu da John Stuart Mill. Dış ticaretle alakalı çok konuşmuştur. Şu hep duymuşsunuzdur Say Kanunu, Say Kanunu diye. Bu da Jean Baptiste Say. Ondan sonra nüfus kanunu duymuşsunuzdur. Thomas Robert Malthus. Bu da bu şu dallama çıkartmış bunu da. Şimdi bu fotoğrafları bilerek koydum ki hani bu yasaları, kanunları çıkartan adamların tiplerini bilin. Hani nasıl bir yaşayış tarzlarının olduğunu az çok anlamışsınızdır. Yani rahat adamlar. Şimdi klasik okula geldiğimiz zaman klasik okulun özelliklerine geçmeden önce üç dört tane basit bir mantığı var. Onları size hemen anlatacağım. Şimdi klasik okul. Klasik okul mesela biz bunu önceki videolarda ne dedik? Merkantilistler dediğimizde aklımıza ne gelecekti? Tüccar. İşte fizyokratlar dediğimizde tarım. Şimdi klasik okul dediğimizde de aklımıza ilk başta gelmesi gereken şey görünmez el. Adamlar oturdukları yerden görünmez el diye bir şey oluşturmuşlar. Tamam mı? Diyor ki devlet müdahalesine gerek yok kardeşim diyor. Piyasada diyor görünmez el vardır diyor. Görünmez el diyor bütün ekonomiyi diyor halleder diyor. Böyle saçma sapan bir şey. Bu parmağın burada ne işi var diye soruyorsanız da işte o görünmez el bin dokuz yüz yirmi dokuz büyük buhranda bunlara bir patlamıştır. Dünya, dünya olalı böyle bir ekonomik kriz görmemiş yani. Onu da ayrı bir zamanda anlatacağım. Klasik iktisat dediğinizde aklınıza ilk gelecek şey görünmez el. Tamam mı? Devlet müdahalesi yok. İkincisi Homo economicus insan yapısı. Homo economicus insan yapısı ne demek? Kendinin çıkarını düşünen insan yapısına Homo economicus insan yapısı diyoruz. Bu adamlar da şunu söylüyor. Kardeşim diyor, birey diyor kendi çıkarını düşünür diyor. Toplumu kim oluşturuyor diyor? Bireyler oluşturuyor diyor. O zaman toplumda madem bireyler kendi çıkarlarını düşünüyor, toplumda kendi çıkarını düşünecek. Bu sayede de ekonomi kalkacak. Ondan dolayı da devlet müdahalesine de gerek yok. Homo economicus insan yapısı. Bunu düşünüyor. Ceteris paribus diye bir şey uydurmuşlar. Bu ne demek? Her şey sabitken bir şey olursa. Ya hangi dünyada yaşıyorsun ya? Ceteris paribus diye bir şey var mı? Ne diyor? İşte emek ücret ilişkisini açıklıyor klasik iktisatçılar. Örnek olarak veriyorum.
Ceteris paribus şey düşerse, ücretler düşerse işçi daha fazla e, şey yapacak. Ücret alabilmek için işten ayrılacak. Diğeri de işveren de e, işçinin ihtiyacı olduğu için arzı artıracak. Fiyatlar tekrardan artacak. Ceteris paribus. Sadece bu ikisine bakıyor. Emek ücret ilişkisine. Başka hiçbir şeye bakmıyor. Hangi dünyada yaşıyorsun? Geçtim. Yani bu şu dördünü beşini bir anlayın. Ondan sonraki geri kalanları kafanıza çok rahat sokarsınız. Bir de bundan sonraki iktisadı anlayabilmeniz için arz talep olayını çok net bir şekilde anlamanız gerekiyor arkadaşlar. Bu bütün artık kurallar için geçerli. Çünkü iktisat kendi varsayımlar üzerine muhabbet ediyor. Şimdi şu talep eğrisi, şu da arz eğrisi, klasik denge noktası. İşte fiyat artarsa, bir ürünün fiyatı artarsa talebi düşer. Talebi düşerse işte çizgi tekrardan değişir. Fiyat farklı bir noktada oluşur. İşte bu çok basit. Bunu zaten okuduğunuz zaman da çok rahat anlayabileceğiniz bir konu. Eğer bunu anlamazsanız, yani arz talebin nasıl değiştiğini anlamazsanız yorumlara yazın. Onu da anlatırım ayrı bir videoda. Geri kalan her şeyi anlamanız için de bu çok önemli bir şey. Yani bunun temeline oturuyorsunuz ki diğer şeyleri anlayabilirsiniz, grafikleri anlayabilirsiniz. Şimdi özelliklerine geçiyorum. İşte ben arkadaşlar klasik okulu sevmiyorum. Neden sevmiyorum biliyor musunuz? Ya çok saçma bir e, boyut var. Şimdi özellikle bak. Niye? Tam rekabet şartları geçerlidir. Ya bunu yazan insanlar, klasik iktisatçılar bin sekiz yüzlü bin dokuz yüzlü yıllarda yaşamışlar. Yani ilk çağda yaşamamışlar. Artık sanayileşme başlamış. Ya nasıl tam rekabet şartları geçerli oluyor böyle bir toplumda ben anlayabilmiş değilim. Ondan dolayı kızıyorum. Tam rekabet şartlarının koşulları ne? Bir, atomisite koşulu. Bu ne demek? Piyasada çok sayıda alıcı ve satıcının bulunması demek. Hani arz talep oluşacak ya. Piyasada çok sayıda alıcı satıcı bulunacak. E tekel, tekel diye bir şey var ya. Öyle değil mi? Kamu malı var, tekel var. O dönemde de var bunlar yani. Kafadan oturmuşlar. Tamam bu böyle olursa demiş, şu şöyle olursa demiş. Homojenlik koşulu. Üretilen mallar arasında nitelik farkı söz konusu değildir. Ya ne demek? Yani A firması da aynı mal üretiyor. B firması da aynı malı üretiyor. Hiçbir şekilde işte ambalaj farkı olmayacak, reklam farkı olmayacak. Yani tüketici bunu seçerken bir ikilemde kalmayacak. Bu bu demek. Mobilite koşulu, piyasaya giriş çıkış serbest. Hiçbir şekilde engel yok. Devlet müdahalesi yok. Tam bilgide üretici ve tüketicinin aynı bilgiye sahip olması. Zaten bunu anlatmıştım ben size bundan önceki videolarda. Böyle bir şeyin de ihtimal yok. Patates örneği vermiştim. iki. Ekonomi da, daima tam istihdamdadır. Şimdi adam diyor ki Yani işte benim böyle bir şeyin ihtimali var mı? Ekonomi daima tam istihdamda olabilir mi? Olamaz ama adam diyor ki bunlar esnek ücret ve fiyat mekanizması geçerlidir diyor. Tamam mı? Unutmayın, esnek ücret ve fiyat mekanizması. Bu sayede de diyor ekonomi kendiliğinden geri düzene girecektir diyor. Şimdi anlatıyorum. Adam diyor ki arkadaşım diyor işçi, tamam mı? Ücreti beğenmedi. İş, işi bıraktı. Bir sürü adam. Tamam mı? Düşünün binlerce insan işi beğenmediği için işi bıraktı. İşveren de baktı emek talebi lazım. Yani emek arzı yok. Emek arzı gitti. Emek talebi var işverende de. Çok ciddi emeğe ihtiyacı var. Ne yapıyor? Fiyatları artırıyor. Ücretleri artırıyor. Ücretleri artırınca da ekonomi tekrardan dengeye geliyor. İstihdam tekrardan sağlanıyor. Mantığı bu. Ekonomi daima tam istihdamdadır. Ha, böyle bir şeyin imkanı var mı? Tabii ki yok. Ücretler ve fiyatlar esnektir işte yani. Esnek olması ekonominin daima tam istihdam seviyesine gelmesine sebep olan sistem. Yani görünmez el bir şekilde orayı düzeltiyor diyor. Gayri iradi işsizlik yoktur. Yani işsizliği bundan önce açıklamıştım size. Yani göbeğini kaşıyıp evinde oturup çalışmayan adam, tamam mı? Ekonominin konusuna girmiyor zaten. Bu tarz insanlar da diyor yoktur diyor ekonomide diyor. Yok daha neler diyesin geliyor yani. Büyümenin motoru tasarruftur. Şimdi bu konu önemli bir konu bunlar için. Bunu siz de iyi dinleyin. Şimdi adam diyor ki tasarruf çok önemlidir diyor. Nasıl? Şimdi bunların kendin gibi düşünme. Bizim tasarrufumuz ne kardeşim? Biz cebimize üç kuruş para girdi mi gider altın alırız. Onu da yastığımızın altına koyarız. Böyle düşünme. Bunların tasarrufu şu. Tasarruf yaptığı zaman bankaya götürür, bankaya yatırır, oradan faiz kazancı elde eder. Homo economicus insan yapısı ya. Bu onların tasarruflarının konusu. Bu şekilde bakacaksın konuya. Şimdi diyor ki tasarruflar diyor arttığı zaman insanlar gider paralarını faize yatırır. yüzde on beş faiz oranı olduğunu düşünün. İşte binlerce insan aldı, tasarrufunu artırdı, gitti bankaya yüzde on beş oranında faiz oranıyla yatırdı. Tabii bankacı da kendi çıkarını düşünüyor. Diyor ki ulan yüzde on beş faiz oranında çok fazla talep var. Biz bu faiz oranını biraz düşürelim. yüzde on dörde çekiyor. Bu sefer ne oluyor? Tasarruf yapan adamlar ha ulan faiz geliri azaldı diyor. Ben diyor oradaki parayı alayım diyor. Gidip yatırıma yatırayım, yapayım diyor. Yatırım yapınca da ekonomi büyüyor. Anladın mı arkadaşım? Mantık bu. Büyümenin motoru tasarruftur. Kim için? Klasik iktisatçılar için.
Tasarruf artınca faiz oranı azalıyor. Faiz oranı azaldığı için yatırımlar artıyor. Ekonomi büyüyor. Bunun konusu bu. Uzmanlaşma verimi artırır. Bunların klasik bir örneği vardır. Bilirsiniz. İşte iğne örneği. Bir işçi bir günde on tane iğne yapar ama üç işçi işte biri deliğini açar, biri ucunu sivrileştirir. Hepsi ayrı bir bölümde uzmanlaşınca işte üç işçi yüz tane iğne yapar. Yani bu konu katılmayacak bir konu değil. Önemli bir konu. Uzmanlaşma önemli. Her arz kendi talebini yaratır. Bu bizim Say kanunu dediğimiz konu. Her arz kendi talebi yaratır. Bunu kim yapmış? Şu. Tipi görüyorsunuz mu? Bu işte. Bu ne yapmış? Demiş kardeşim demiş. Üretici üretsin demiş. Durmadan üretsin, üretsin, üretsin. İlla ki demiş onun demiş talebi ortaya çıkar. Niye çıkar? Çünkü arz talebe göre. Arz artsa bile tamam mı? En sonunda fiyat düşer. Yine o talep onu karşılar diye düşünmüş. İyi düşünmüş. Sonu ne olmuş? Dış ticaret serbest olmalıdır. Bunlar için işte Adam Smith'in mutlak üstünlük teorisi var. Ricardo'nun karşılaştırmalı üstünlük teorisi var. Şeyde anlatılır bunlar. Farklı konuda anlatırım da. Hani ticaret serbest olmalıdır. Devlet hiçbir şekilde müdahale etmeyecek. Kota olmayacak. Bilmem ne olmayacak. Hani şey ya, homo economicus insan yapısı ya, çıkarı neredeyse orada ticaret yapabilecek. Görünmez el, açıkladığım gibi kendilerince bir görünmez elleri var. Piyasa devlet müdahalesine gerek olmaksızın görünmez el her şeyi düzenliyor. Devlet ekonomiden uzak durmalıdır. Bunu da şu şekilde bağlıyorlar. Diyorlar ki kardeşim piyasa kendi çıkarına göre iş yapar. Birey öyle düşünür ama devlet böyle düşünemeyebilir. Kamusal harcamalara yönelsin. Başka bir şeye dokunmaz. Klasiklerin de genel özellikleri bunlar. Ben tabii klasikleri daha fazla uzatmak istemiyorum. Çok uzun bir konu. Saatlerce anlatılır ama on on beş dakika geçince izlenesi gelmiyor zaten videoların. Bu özelliklerin sonunda ne olmuş? Dünya bin dokuz yüz yirmi dokuz büyük buhrana gitmiş. Çünkü adamlar reel şeylerden konuşmamış. Adam ceteris paribus, bu sabitken şu şöyle olur. Yok ekonomi tam istihdamda olur. Bu bu olur, bu olur. İnsanlar çocuklarını satmışlar. Bunlar gerçek. İşsizlik yüzde yirmiden, şey yüzde dörtten yüzde yirmi beşe çıkmış bir gecede. Bir gecede o çok değerli olan hisse senetleri, adamlar hani çok zenginiz, ağızlarında prolar, ho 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 filan, akşam şarap içiyorlar. Sabah bir kalkıyorlar. Hiçbirinin bir değeri yok. Herkes işsiz. Çalışan da parasını alamıyor. Millet çoluğunu çocuğunu satıyor. E burada Burhan'ın ne işi var? İşte Burhan da temsili olarak koydum. Keynes. Sonra Keynes çıkıyor. Diyor ki kardeşim devlet bu işin içine girecek. Onu da farklı bir videoda anlatacağım. Bu konuda anlamadığınız bir şey olursa yorumlarda yazın. Elimden geldiği kadar anlatacağım. Yani kısa tuttum elimden geldiği kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.